Bugün de Aşefçiler Çarşısı'ndayız. Şimdi çarşıya girip çarşının isminin nereden geldiğini, tarihini ve buradaki alışverişi öğrenip göstereceğiz. Bu sokağa niye Aşefçiler Sokak diyorlar?
Bu sokağa niye Aşefçiler Sokağı diyorlar? Bundan on beş yirmi sene önce normal mekruh bir sokak olarak geçiyordu ama düşük yoğunluklu bir alışveriş sokağıydı.
Hı hı.
Yani garibanların, e, ekonomisi zayıf olan insanların bu sokağa gelip buradaki esnaflar da sürümden kazanıp, yani toptan fiyatına perakende satmaktır.
Evet.
Bu sokak rağbet görmeye başladı, yayılmaya başladı, reklamı oldu, esnafıyla, müşterisiyle, fiyatıyla, kalitesiyle Aşefçilerin ismini patentini aldı.
Ha, orada dur.
Evet.
Burada fiyatlar diğer yerlere oranla düşük müdür?
En az yüzde elli fiyat daha düşüktür diğer piyasaya karşı.
E yüzde elli başka yerde niye? Gelin işte aşefçilere.
Aşefçilerin esnafı e, sirkülasyon olayı var. Hem toptan mal veriyor hem perakende satıyor.
Evet.
Burada Güneydoğu'nun her tarafına mal dağıtılıyor. Silvan'dan, Batman'dan, Van'dan, Hakkari'den herkes gelir buradaki pasajlarda, buradaki toptancılardan malını alır götürür kendi işletmesinde satar. Yüzde kırkla, yüzde elli ile malını satar.
Çok güzel.
Buradaki esnafın da en büyük kazancı yüzde yirmi beştir.
E güzel.
Yüzde yirmi beş. Yani bir alacağına iki alıyorsun.
Harika. Sektör olarak ne var?
Sektör iğneden ipliğe kadar her şey var.
Ortalama. Yok.
Yani bir bayan bu sokağa girdiği zaman iğneden ipliğe kadar her şeyi karşılayabiliyor. Ceyiz var, perde var, örtü var, giyim var, meyve var, zebze var, züccaciye işi var. İğneden ipliğe kadar hepsi bu sokağın içinde var. Örneğin diyelim ki yetmiş beşte bir ablamız veya Dicle kentte bir ablamız zaruri ihtiyaçlarını üç beş saatte toplayacağı yerde burada yarım saatin içinde bütün ihtiyaçlarını karşılayabiliyor.
Hem de ucuz ucuz.
Ha. Örneğin diyelim ki beş bin lirayla pazara gitti Dicle kente, evet. Diğer vesaire e, semtlerde alacağı ürün beş bin liralık. Buraya gelir sekiz bin liralık ürünü alabilir. sekiz bin liralık ürünü beş bin liraya alabilir.
Allah Allah.
Bir de zamanı kazanıyor, kaliteyi kazanıyor, bütün işlerini bir arada toplayıp.
Evet. Ne üzerine sizinki?
Ben iki tekstil, bayan üzeri, giyim üzeri, günlük kıyafetler satıyorum.
Çok güzel. Abi ne aldınız oradan?
Bay
Pijama aldım. Pijama aldım.
Ne? Pijama aldınız. Buralı mısınız?
Yok, buralı değiliz.
Neresiniz?
Ben Muşluyum.
Öyle mi? Burada yaşıyorsunuz.
Yok, burada yaşamıyorum.
Aa, burada yaşamıyorsunuz ama aşefçilere geldiniz değil mi?
Yani geziyorduk, buradan aldık.
Evet. Burası çok ünlü bir sokakmış.
Ha, ha ben bilmiyorum.
Bu sokağın şeyini, reklamını yapıyorlar.
Evet. Aşefçiler Sokağı. Evet.
Memnun musun buradaki esnafından,
Ne memnunuz tabii.
Nasıl? Fiyatları nasıl gördünüz?
Uygun fiyatlar, hoş.
Evet.
Her türlü ürün de var.
Eyvallah.
Tavsiye ederim.
Adınız nedir abi Hacı?
Adem.
Adem amca. Kaç yıldır buradasınız?
Bir kırk yıl vardı.
kırk yıl.
Evet.
Niye buraya aşefçiler sokak ediyorlar?
Ya usta bize burada karı marı ince buraya geldi, Aşifler sokağı bırakmış.
Meyve, sebze her şey burada vardı. Onun için Aşifler Sokağı bırakmış.
Sen ne iş yapıyorsun burada?
Asas bu sokak ismi Ucak Sokak'tır.
Öyle mi?
Eski ismi. Ama şimdi Aşifler Sokağı olmuş.
Hayır, o, ocak, ocak resmi ismidir ama halkın arasında aşefçiler.
He, he, he. He, Aşifler.
Ne çok satılıyor burada?
Vallahi bu sokak işlekte her şey satılıyor.
Evet. Adem amca ellerinden öperim. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Allah, Allah razı olsun.
Bize dua et. Eyvallah.
Allah hepsini muhafaza etsin.
Ne aldın abi? Ee, bu, bu aşefçiler sokağında en çok neler satılır?
Çoğunlukla perde olsun, temizlik malzemesi.
Ha.
Onun gibi şeyler, elbise.
İnsanlar niye burayı tercih ediyor abi?
E çünkü biraz daha uygun çarşı olduğu için.
Öyle mi? Daha ucuz he?
Evet, evet.
Hangi saatlerde çok daha yoğun oluyor?
Öğle saatleri, ikindi vakti.
Ondan sonra he?
Aynen.
Gündüzleri falan.
Doğru.
Ne üzerine sizin iş?
Bizim genelde ayakkabı ve terlik üzeri.
Hepsi ama her çeşit.
Yani biz genelde hesabı satmaya çalışıyoruz. Elimize ne düştüyse parti işi yapıyoruz yani.
Tamam güzel, ben şöyle geçeyim.
Parti işi.
Bu, bu sokağa niye Aşefçiler Sokağı derler?
Yani eskiden kadınlar burada bu Hevsel bahçelerinde toplanan marulları getirip burada satıyorlarmış. Marul, salatalık vesaire. İsmi oradan kalmış.
Aa.
He, çok eskiden. Böyle bu kadar dükkanlar yokmuş.
Hmm.
Ama süreçte tabii onlar azalınca diğer esnaflar buraya gelmiş yani.
Onlar azaldı mı bitti mi?
Yani büyük bir ihtimalle bitti. Bir cadde başında birkaç tane var.
Ha, gördük onu.
He, onlar var. Yani şu an büyük esnaflar buraya geldi.
Ne üzerine çoğunlukla alışveriş var?
Şimdi burası, buranın mantığı, aşefçilerin mantığı ucuz alıp ucuz satmak.
Abi.
He, onun için Diyarbakır'ın şu an en rağbet olan yerlerinden biridir burası.
Hem perakende hem de toptan.
Yani toptan değil, perakende ağırlıkta.
Evet, evet.
He, mesela diyelim ki peynir dışarıda iki yüzdür, burada yüz seksendir. Terlik burada diyelim ki dışarıda yüz milyondur, biz kırk milyona satıyoruz.
Çok harika.
E diyelim ki çev-, e, züccaciye yine öyle.
Perdeler falan.
Perdeler, her şey. Mesela Dicle kentte perdeler bayağı bir pahalı, bu tarafa geliyorlar.
Hı hı.
Bir de mesela özellikle Karacadağ bölgesi. sekiz yüze yakın köy var. Hepsi hepsi hemen hemen bu tarafa geliyorlar.
Allah Allah.
He, he.
Peki hangi saatlerde çok daha yoğun oluyor? Öyle bir şeyiniz var mı?
Şimdi eğer Karacadağlar Diyarbakır'da olsalar fındık fıstığa gitmedikleri zaman sabah vakitleri.
Evet. Evet.
Onlar sabah geliyorlar. Ondan sonra onlar olmasa yerli halk da öğleden sonra geliyor.
Öğleden.
Evet.
O zaman buraya şey diyebilir miyim? Buranın bir kalabalık saati yok. Her saat dolu.
Yani genelde işte şeye göre genelde kalabalıktır yani.
Evet.
Heh, çok şükür.
Yok, sağ ol, teşekkür ederim benim.
İndirim yapacağım.
Hayır canım, sağ ol, yok sağ ol.
Öyle mi? Abi sen ne aldın?
Ben terlik aldım abi.
Çok hayırlı olsun.
Çok sağ olasın.
Nereden geliyorsun?
Ucuzdur ya, ben Diyarbakır Üçkuyular'dan.
Ha? Evet. Aldın mı bu terlik?
Aldık aldık, üç dört tane aldık. Uygundur, iyidir.
Niye niye buraya bu sokağa geliyorsun?
Devamlı alıyoruz. E, ucuzdur diye alıyoruz. Uygundur, uygundur diye alıyoruz.
Her sektör ucuzdur değil mi?
He, he, buralar genelde daha uygundur.
Sen oğlun mu? Gel gel gel.
Oğlum evet.
Adın ne?
Hamza.
Hamza. Sen bir şey aldın mı kendine?
Talik.
Hayırlı uğurlu olsun.
E ben baktım da ben almıştım da. Daha evvel almıştım, sağ ol.
Öyle mi? Buraya sık geliyor musunuz?
Valla geliyor yani.
Aşefçilere.
He, geliyor valla biz.
Niye?
E ucuz olduğu için geliyor millet yani.
Bir de her şey var diyorlar.
Tabii her şey de vardır burada. He.
Eviniz yakın mı buraya?
Ben pozitifte oturuyorum. He, orada oturuyorum ben. He.
Bugün bir şey aldınız mı?
Ben orada. Aldım da valla bir şeyler, ufak tefek bir şeyler de aldım.
Hayırlı uğurlu olsun.
He. Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok ellerinizden öperiz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun benim babam.
Eyvallah efendim. Bu Aşefçiler Çarşısı'nda sen ne iş yapıyorsun?
Valla hazır giyim, bayan çocuk giyim satıyoruz.
Evet. Biraz kırtasiye malzemeleri de var sanki.
Bu çocuk, okul zamanıdır, okul çantasını falan getiriyoruz okul zamanında. Ya başka getirmiyor yani, kırtasiye falan satmıyoruz.
Nasıl işler nasıl?
Valla işler kesattır şimdi. Yani o mevsimle alakalı yani.
Mevsimle alakalı.
Gel.
Sen kaç yıldır buradasın abi?
Ee, iki bin sekizden beri buradayım.
Ne yapıyor? Benim matematiğim azdı.
Ee, on altı yıl falandır.
Maşallah. Nedir bu aşefçilerin işi ne? Niye insanlar burayı tercih ediyor?
Valla burada burası biraz yani daha önceleri bayağı kalabalık olurdu. Millet hepsi buraya gelirdi. Buranın esnafı e, şey nasıl mali fazla pahalıya satmıyorlardı. Yani ucuz mal satıyorlar.
Ucuz.
Hala da öyle yapıyoruz. Yani ucuz mal satıyoruz.
İnsanların tercih etmesinin sebebi ucuz olduğu için.
Ucuz olmasıdır. Yani çünkü burası fakir fukaranın yeridir yani. Köylü kesimi buraya geliyor, fakir fukara buraya geliyor. Yoksa e, elit kesim buraya gelmiyor. Yani yüksek tabaka dediğimiz zenginler buradan pek alışveriş yapmıyorlar.
Fatih abi nereden geliyorsun?
Vallahi biz Karacadar'dan geliyoruz.
Vay baş göz üstüne geldiniz.
Eyvallah, sağ olasın.
Her geldiğinizde buraya mı uğruyorsunuz?
He, buraya uğruyoruz.
Niye abi?
Çocuklara eşya almak için geliyoruz, elbise alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Niye başka yere gitmiyorsunuz da aşefçiliğe geliyorsunuz?
Ondan sonra e, bizim e, yerimiz burası abi.
Değil mi?
Aynen abi.
Hem ucuz hem yakın.
Tabii bize yakındır.
Aha gel, gel bakayım gel. Adın ne?
Yıldız.
Yıldız, okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça?
Beşe.
Aferin Yıldız, başarılar. Sen de bir şey alacak mısın kendine?
Evet.
Sen Diyarbakır'a babanla hep geliyor musun?
Evet.
Evet geliyor.
Tamam. Sen ne alıyorsun kendine genelde?
Eşyalar.
Eşyalar alıyorsun.
Evet.
Elbise.
Evet.
Demek ki insanlara, aşefçilere gelin diyoruz.
Tabii. Evet, çok güzel yer. Ucuz, hem ucuz hem de bizim memleketimiz yani biz her seferinde böyle buraya geliyoruz.
Her istediğin. Hı. Eyvallah. Abi çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Evsel bahçelerinden gelen bayanlar var ya.
Evet.
Orada o mesela o bahçede yetişen ottur, domatesdir, salatalıktır.
Yeşil.
He. Bunları getirdiler mesela burası hepsi onlara ait. Onun için aşifçiler değiller onlar.
Anladım. Buradaki her sektörden bir şey bulabilir miyiz yoksa?
Hemen hemen her şey var abi.
Sen saat sektörü. Saat işi nasıl gidiyor abi?
Vallahi işler durgun abi ya. He vallahi işler çok durgun abi.
Yani e, tamirata gelmiyor mu insanlar? Onu anlayamadım ben.
Abi saate talep kalmamış ki.
Hmm.
Hani telefonlar bu akıllı Android telefonlar çıktı, saat öldü yani ya. Ha.
Saat ve fotoğraf makinelerine ihtiyaç kalmadı.
Aynen gelmedi. Onlar bitti ya.
Ama yine gelenler var herhalde.
Ya var mesela dijital baskılarda mesela genelde fotoğrafçılar kullanıyor ama bizde bitti.
Eskisi gibi değil ha.
Em li vir keda jina difiroşin.
Belê.
Keda jina mesela kitana çêdikin, qazaxa çêdikin, yeleka çêdikin, betaniye bebega çêdikin, yazme çêdikin, her tiştî çêdikin, patîkin, gorene, êlimêjîne, çi bixwazî çêdikin tîne em jî difiroşin.
Gore.
Ê me bîst û şeş sal qediya ez dikim. Me keda me re xweş e.
Keda meriv pîroz e jî pir xweş.
Keda me re pir xweş e. Wexta tu keda xwe dixwî xweş e.
Wey.
Heya kî tu pera ji zarê xwe bixwazî ji zilamê xwe tu keda xwe dixwî daha xweş e.
Şirîkin.
Hevrem em xwe hevin. Ha erê em xwe hevin.
Ha. Xwedê we hebû şa bike inşallah.
Amin amin. Ev deh salan ba hevin seyda.
Ev ev tarixa aşefçiler çi ye?
Ev tarixa Eşefçiler berê pîrek diçûn hor sala ji xwe dişixulîn bexçe. İca bexçe didan wan ji bo têrna xwarina wan tanî ji xwe li vir datanîn difirotin miletê ji xwe dibir dixwar.
Wê nav ew nav li wir maye.
Ew nav li wir maye. Çi pîrekê muhtac ihtiyaca wan tedî yazma avan kitana çêdikin, qazaxa çêdikin, çi çêdikin. Tînin li cem me dîtin em jî deh milyonê lûfa çêdikin, tişta çêdikin. Em jî bîst e, deheke, pênceke em ji xwe tavên ser em difiroşin dixin destê wan. Ew jî pê semiş bin, êke zilamê wan hepsê de ne, êke tune ye, êke ihtiyaca wan heye naşixulên. Em jî ji wan dibin yardım, ew jî me dibin yardımcı, em ji xwe pev re nanê xwe dixwin.
Yên ku tên kolana eşefçilera bila werin vê dikanê ba her du xatiyê min ê ku wê bikirin Elîf Tuhafiye.
Elîf tuafiye.
Ê ku bikirin wê pênc baqnot kêm bikin.
Ser çava her awî jî em dibin yardımcıya wan.